Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sonic GT oynuyor olacağız. Ve Metal Sonic'le oynuyor olacağız. Efendim, Metal Sonic'i nasıl açacağız? Onu secret toplamanız lazım. Ben topladım. Normalde videosunu da çekmiştim ama işte bir takım sıkıntılardan ötürü onu silmek zorunda kaldım. O videoyu. Bu yüzden ve işte save dosyasını falan silmekle de uğraşmadım. Direkt olarak dedim şey yapayım. Zaten uzun zamandan beri adam akıllı videosunu çekmiyorum. Oyunu iyice unuttum. Bir de şimdi secret toplamakla uğraşmayayım sıfırdan diye. Direkt karakter incelemesi şeyine geçtim. Olayına geçtim. Efendim, Metal Sonic nasıl? Bu arada şunu da keşfettim. Şöyle trick sistemi varmış oyunda. Şu anda şeyle, kontrolcüyle oynuyorum. Ve oyunu cidden daha tatlı, daha çok <laughs> özelliğini kullanarak oynayabiliyorum. Öyle söyleyeyim. Hop, yanlışlıkla şeye bastım. Alışamadım ama birazcık alışmam gerekiyor kontrolcü kısmı şeyle. Bir de uzun zamandan beri direkt Sonic GT'de oynamadığımdan dolayı direkt şeyde <laughs> bütün kontrolleri bir enteresan geliyor. Efendim, gelelim Metal Sonic'in nasıl bir karakter olduğuna. Burada hani diğer klasik artık normal özelliklerden başka şöyle bir güzelliği var. Boost atabiliyor. Şöyle. Hani normalde modern Sonic'in hani elinde bulundurduğu özelliği Metal Sonic'e koymuşlar. Güzel mi olmuş? Güzel olmuş. Yani en azından şöyle bir şey de görebiliyorsunuz. Hani bu bir karma yapmışlardı. Modern Sonic'le şeyin böyle bir klasik Sonic'in, Sonic Mania'daki klasik Sonic'in diyeyim. Bir karması olan bir Modern Sonic görmüştük burada. Başarılı bir karmaydı bence. Şöyle. Burada da hani Boost'la acaba nasıl şeyler, nasıl bir performans sergilerdi kısmına cevap oluyor bence bu. Ki gayet de güzel. Harbiden de gayet de güzel. Ama sanırım şeyi daha çok tercih ediyorum ben burada ya. Kesinlikle. Hop. Bu karma modern Sonic'i daha çok tercih ediyorum. Neden? Çünkü şöyle bir güzelliği var karma olanın. Hani doğrusu burada da hani roll falan kullandığımız için pek de aslında direkt modern sayılmaz. Hani tam olarak modern Sonic'le aynı özelliklere sahip bir Metal Sonic diyemeyiz biz buna.
Tam bir karşılaştırma olacağını zannetmiyorum ama diğer Sonic'i sevmemin sebebi şu. Hız kaybı olmadığından dolayı diğer Sonic'te. Hani böyle oyunu sürekli şeyle modern stage'lerde gördüğümüz hız sınırından daha fazlasına ulaşabiliyor. Ve güzel tarafı çok güzel de manevra yapıyor. Yani boost'ta kullanırken nasıl? Hani tamam çok hızlı gidersin. Hiçbir şey seni durduramaz ama hiç manevra yapamazsın. İşte sağa sola ufak tefek adımlar atmak dışında. Buradaki karma Sonic'te öyle söyleyeyim. Sonic GT Sonic diyelim biz buna. GT Sonic'te ha daha güzel olur. Karma Sonic birazcık kötü oldu. Bu GT Sonic'te şöyle bir güzellik var. Karakter hem hiç hız kesmiyor. Çok hızlı bir şekilde tak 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 arda arda spin dash atabiliyorsun. Hani havadaysan havada olmana rağmen çok hızlı gidebiliyorsun filan. Bir sürü güzel özelliği var. Ve onun yanında işte neydi bunun ismi? Aklıma gelmedi. Hani diğer modern skill'lerin falan da var. İşte şey gibi Light Speed Dash falan gibi. Bunlarla falan hepsiyle beraber harmanlanınca karakter çok güzel bir, hani oynaması aşırı zevkli bir karakter oluyor. Çünkü hani normal şu andaki modern Sonic'ten daha fazla kontrole sahip oluyor oynayıcı. Oyuncu. Oynayıcı ne ya? Çok kötü bir cümle oldu. Oynayıcı. Oyuncu çok güzel bir şey kontrole sahip oluyor. Şu trick sistemi çok güzel. Daha önceden keşfetmediğime üzüldüm şahsen. Çünkü mesela ulaşamadığımız yerlere ulaşmamızı sağlıyor. Bunu işte neydi onun ismi? Sonic şeylerde bildiğiniz üzere böyle panellerden falan atlayınca şu trick sistemini kullanabiliyoruz. Bunu kesinlikle böyle bir şeye hani atamaları daha güzel. Trick sistemi nasıl kullanıyoruz? Bir tuşa basılı tutuyoruz. Trick tuşu diyelim biz ona. Trick tuşuna basılı tutuyoruz ve daha sonrasında kontrollerden bir tanesine basıyoruz. 4 tane hani zıplama, işte spin dash, şu özellik kullanma ve light speed dash tuşlarından bir tanesine basıyorsunuz ve kullanıyor. Bence çok güzel. Bir tane trigger var yani. O trigger'a bastıktan sonra hani herhangi bir tane trick yapması için seçiyorsunuz. Bence böyle bir şey olabilir. Cidden hani ilerleyen Sonic oyunlarında böyle bir şey olmasını isterim ben. Neden? Çünkü daha büyük bir özgürlük sağlıyor. Neden? Bak mesela şak attım. Diyelim mesela boost'a ihtiyacım var. Şuradan mesela şak diye çaktım. Azıcık bir şey topladım mesela diyelim. İşte bunların saniyesi falan olabilir. Sallıyorum. Hani birazcık daha dengelemek için. Oy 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 ne güzel uçuyor, şuraya bak. Bu arada fark etmediyseniz Metal Sonic burada hani bir boost barı olmadığından dolayı ring yiyor. Bizim şu anda boost'umuz ring yani. Söyledim miydim bilmiyorum, hatırlamıyorum şu anda da. Söylediysem neden iki defa söyledim salak <laughs> derseniz. Şey yani unuttum. O yüzden.
Hop. Dediğim gibi yani oyun size ne kadar özgürlük sağlıyorsa o kadar iyi bir oyun bence. Özellikle Sonic oyunlarında. Çünkü hani olayı kontrol, platformer ve yani şey olan, hız olan bir oyunun sana çok güzel bir bunu yapacak bir alan ve şey sağlaması lazım bence. Hani kontrol sağlaması lazım. Sen bu kontrole sahip olduktan sonra zaten öyle böyle bir şekilde zevk alıyorsun oyundan. Neden? Çünkü hani karakteri sen kontrol ettiğini biliyorsun. Karakter buna göre tepki veriyor filan. Modern Sonic oyunlarında bunu göremiyoruz. Neden? Mesela işte şey, boost tuşuna bas diyelim. Ve o boost tuşu seni götürebildiği yere kadar götürsün oluyor. Ve bu çok tembelleştiriyor oyunu. Harbiden çok tembelleştiriyor. Normalde ben çok severim boost'u bu arada. Hani şu anda böyle boost karşıtlığı yaptığıma bakmayın. Şöyle söyleyeyim. Normalde dediğim gibi bence şu anda modern oyunların içerisinde, yani şey modern demeyelim, orijinal oyunların içerisinde en sevdiğim oynanış boost oynanışı. Neden? Çünkü hani böyle lan yoluna hiçbir şey çıkmıyor. Takur tukur her şey iniyor. Ama bunu da kabul etmek lazım ki hani şu Sonic GT'yi oynadıktan sonra, Sonic GT dedim ya daha demin. Saçma sapan bir şeyler. Dilim dönmüyor. Uykum geldi. Alerjim var. Şu an çok kötü bir durumdayım. O yüzden hani saçma sapan konuşursam, kafama böyle şey yaparsam pek aldırmayın böyle. Hani görmezden gelin, öyle söyleyeyim. Neyse dediğim gibi bu işte şeyler filan. Neden bahsediyorduk? Heh. Boost'tan. İşte dediğim gibi karakter birazcık tembelleşmiş. Öyle söyleyeyim yani. Neden? Yine dediğim gibi her tarafa şey yapamıyorsunuz. Özgürce gidemiyorsunuz. Tek bir yöne doğru sizi sabitliyor ve o yöne gitmek zorunda kalıyorsunuz. İşte drift var filan var, hani o kadar da değil filan diyorsunuz ama oynarken fark etmediğiniz şey şu: cidden çok dar alanlardan geçiyorsunuz oyun oynarken. Ve bu dar alanlardan geçerken hani ve çok kısa zamanda bitiyor. Onları da söyleyeyim. Mesela eski Boost'un olmadığı oyunlara bakarsanız, özellikle 06, Heroes, bunlar çok güzel örnekler buna. Koskocaman map'ler var. Cidden devasa map'ler var şu andaki şeylere göre. Ve hani hızı hissediyorsunuz da hani çok ön planda değil hız sadece. Platformer daha çok ön planda. Bu sefer şeydeyken de ne derler ona? Bu modern boostlu Sonic oyunlarında da platformer kısmını iki boyutluya koyuyorlar. İnanılmaz yavaş oluyor. Çok zevksiz oluyor oynaması. Ve şeyleri, hız segmentlerini kısa ve düz bir yola koyuyorlar. İşte yapacağın tek şey işte sağa hafif adım, sola hafif adım. Ondan sonrasında şey, neydi onun ismi? Aklıma gelmedi. Ufak tefek şöyle drift yerlere, o kadar. Hani Mobil oyun oynuyormuşsun gibi. Öyle söyleyeyim. Öyle yerlere sokuyorlar. Özellikle Sonic Forces bunu aşırı bir şekilde abarttı. Ve hani o kadar dar alanlarda savaşıyorduk ki artık dedim herhalde tamam mı? Mobil oyun oynuyoruz ya dedim biz. Hani Sonic oynadığımızı zannetmiyorum ben. Sonic'in yeni bir mobil oyunu çıkmış ve bunu bilgisayara koymuşlar dedim bir an kendimce. Hani Sonic Forces'ın tek yani sevdiğim kısmı boost'u olabilir. Neden boost olabilir? Çok hızlı gitmiyordu. Hızlı gibi hissettiriyordu en azından, öyle söyleyeyim. Hızlı gibi hissettirip çok hızlı gitmiyordu ve zıplarken şu ivme olayını yapıyordu. O çok güzel platformer yaparken özellikle iki boyutlu kısımlarında çok güzel şey sağlıyordu. Ne derler ona? Avantaj sağlıyordu size. Çünkü havadayken hani böyle topluca bir hedefi takır tukur indirmek zevkliydi. Özellikle Shadow kısımlarına bayıldım. O Sonic Lost World'daki şu arılı yerler gibiydi. <laughs> Ben o arılı yere birazcık bayıldım da. O arılı yer gibiydi. Ben de o arılı yerdeki o bütün her şeyi takır tıkır yok eden Sonic'i bayağı hoşuma gittiğinden dolayı Shadow kısmı bayağı hoşuma gitmişti. Dediğim gibi hani Boost'lu Sonic'i seviyorum. Kesinlikle. Hani oyunda bir yerlerde olmasını isterim. Ama ne bileyim Sonic Forces'taki kadar da dar ve sıkıcı alanlarda olmasını istemem. Mesela biliyorsunuz şeylerdeki bu Shadow of Water falan yapmışlardı. İşte o şeyi incelemiştik sizinle beraber. Oyunu incelemiştik bu fan game'lere. Project Sonic miydi neydi? Neydi lan? Aa, aklıma gelmedi şu anda. Sonic Engine miydi? Ya Infinite Engine ha, Infinite Engine. Infinite Engine oyunlarını bayağı oynamıştık. Ve onlar aşırı şeydi mesela, güzeldi. Boost'u en iyi kullanan Sonic oyunu oydu. Hani o zamana kadar şu Sonic GT oynayana kadar ona mesela bayılıyordum. Hala da bayılıyorum doğrusu. Çok güzel bir boost şeyi sağlıyor size. Hani boost'u çok hızlı değil ve şey de değil. Çok yavaş da değil. İkisinin arasında cidden çok taze bir alan tutturmuşlar oraya. Ve harbiden hoş hissettiriyordu Sonic Infinite Engine şeyi. Ama yine her boost'ta olduğu gibi hani tek bir yere seni sabitliyor yani, anladın mı? Ne çok sağa gidebiliyorsun ne çok sola gidebiliyorsun. Çok sabit bir oynanışı olduğundan dolayı dediğim gibi bu özgür oynanışa mı istersin yoksa boost'un seni sabitlemesini mi diye soracak olursanız ben bu oynanışı daha çok seviyorum. Sonic oyunlarında hani adventure tarzı derler herhalde buna. Adventure tarzı oynanış bence daha zevkli.
Dediğim gibi Boost'u da çok severim. Zaten dediğim gibi hoşuma giden bir oynanış tarzı. Şu andaki modern oyunlardan boost'lu olanları oynamayı daha çok tercih ederim. Yani Lost World'da falan kıyasla. Ama şunu da hani diyelim, Boost harbiden Sonic'i tembelleştiriyor. Hele Colors'lardan nefret etmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi. Yine aynı şekilde Sonic'i tembelleştirmesi. Hani Hover mesela diyelim. Hover şeyi. Washp'ı. Bayağı bildiğin Light Speed'de işte Tails'ın karışımı bir şey yani. Havada ufak ufak tefek, ufak tefek böyle süzülen. Ondan sonrasında şey yapan, Light Speed dash atan bir tane Tails yapmışlar yani adamlar sadece. Ve ne bileyim, ben Colors'ları hiç ısınamadım. Hani tam Sonic Colors'ta oynaması zevkliydi. Neden? Çünkü Sonic Colors'ın hikayesine uyuyordu. Neden? Hani işte başları filan. Tamam, oranın hani olayı oydu diyelim. Ama neden Lost World'da Wasp var? Neden Sonic Forces'ta yine Wasp var? Niye Sonic Boost'u Wasp'la yapmak zorunda? Hani bu adam bunca zaman boyunca işte ringlerden ne bileyim robotları kırarak filan, Lost World'de ringlerden, daha sonrasında şeyde Generations'ta diyelim ringleri kırdı. Şey ringleri diyorum. Ne ring kırması ya? Neydi? Robotları kırarak. Yine aynısı tabi Lost World'da da vardı. Çok saçma sapan bir şekilde öldük bu arada da. Lost World'da da işte dediğim gibi o ta en baştan hatta. Ay, hiç sevmem. Neyse, devam edelim bari. İyi, uzun uzun. Tam yarısında kesilecekti. İyi oldu hem de. Sonic şeyde de aynı şekildeydi. Colors'da da aynı muhabbet vardı. İşte robotları falan şey yapıyorduk. Hani oradan Wasp'lar çıkıyordu, onu saymıyorum. Ha dediğim gibi yani karakter neden bir şeyden adam akıllı bir kaynak almıyor? Niye bir ileri bir geri gidiyor? Ben onu anlamadım. Hani çok seviyorlar öyle oynamayı karakterleri de. Ben nefret ettim yani şahsen. Özellikle işte Tails'ın gelişimini komple silmeleri filan. Karakter hani Adventure'da gelişmiş. Adventure 2'de devamını getirmiş. Bak bu karakter hani sadece işte kendini kanıtlayıp bırakmadı. Aynı zamanda artık kendine daha bireysel bir karakter falan tarzı böyle bir şey göstermek için Adventure 2'de de böyle bütün planları falan yönetti. Herkesi yönetti oradaki. Ha, karakter böyle çok tam diyoruz hani kumandan tarzı bir şey olmaya başladı. Hani takımın beyni olmaya başladı cidden. Kanıtladı artık kendini. Ayrı bir karakter o. Sonic götüne yapışmış bir şeyden neydi onun ismi, sidekick'ten ziyade bak ben de bir karakterim aga, hani benimle de oynayabilirsin filan tarzı bir şey ortaya çıkmıştı. Şimdiki Tails'ta tam aksi yani. Sonic yanında geziyor, hiçbir şey yapmıyor. Sonic gelince garip bir şekilde ağlıyor mu ne yapıyor, garip garip triplere giriyor. Anlamadım gitti yani. Enteresan bir Tails yaptılar böyle sündük. Hiç sevmediğim bir karakter şeyine soktular yani Tails'ı.
Aynısı Sonic'te de geçerli işte. Yani bu karakter Last Word diyorum. Sonic Unleashed'de ringlerle işte boost'unu toplayabilirken, boost atabilirken ne oldu da bu karaktere şimdi Wash'la atmak zorunda kaldı bu şeyleri. Sonic Colors'da. Bir anda lan hani biz bu karakteri ringle yaptık işte, bunu Ring Enerji ismini verdik hatta. Hadi şimdi bunu Wash diye bir şey çıkartalım. Bu Wash'larla gitsin. Bu niye oldu yani? Onu anlamıyorum. O yüzden Wash'ları dediğim gibi sevmiyorum. Tiksiniyorum. Ve Wash'lı olan her oynanıştan nefret ediyorum. Ama işte maalesef ki Iizuka abimiz hani seriye illa diyor ki ben o Wash'ları sokacağım. Her yerde o Wash'lar olacak. Hani bana ters gidiyor adam resmen tamamen. Ya mesela bakın şeylerde de hani fan oyunlarında diyelim. Fan oyunlarında hiç şey görmedim. Adam şu anda oynadıklarımın arasında diyeyim hadi. Belki vardır bir iki tane. Hiç Washp oynanışı görmedim. Demek ki herkes tiksiniyor. Niye bunu koyuyorlar acaba? Ben anlamadım gitti yani. Yani yapan adamlar, bu fan oyunlarını yapan adamlar bile koymadıysa Washp'ları. Ulan bir bakın ya, etrafınıza bir bakın yani. Lanet bir oynanış. Hani oyuna çeşitlilik katalım diye koyuyorlar. Oyundan çok bok ediyorlar. Hani bu çeşitlilik nerede görmüştük biz? Şey çeşitliliğini. Bu işte oynanış çeşitliliğini diyelim. Ya da sonrasından kazanılan güçler temasını hani Adventure kısmında görmüştük. Neydi o? Eşya alıyorduk. Bu eşyalarla işte Light Speed Dash. Efendime söyleyeyim. İşte Bounce Attack. Light Speed Attack. Bunun gibi özellikler kazanıyorduk ve kalıyordu üzerimizde. Şey olmuyordu yani. Ulan sen şimdi Light Speed Attack aldın. Evet aldım. Tamam artık Light Speed Attack'in yok kardeşim senin. İşte senin şeyin var artık. Ne bileyim. Sadece Bounce Attack'in var falan tarzı bir şey çekmiyorlardı karakterleri. Bu yönden eğlenceliydi oynaması. Karakterlerin haklarını veriyorlardı. Ama şimdi absürt bir şeye çektiler. Hani enteresan sümsük sümsük karakterler. Knuckles neden mesela kumandan hala anlayamadığımız şey. Adam hani aklına başına alalı kaç bölüm oldu <laughs> yani. Bir 06'da adam akıllı gözüktü galiba böyle hani adam akıllı bir karakter olarak. Ondan sonrasında ben bir daha Knuckles'ı görmedim. Knuckles neden kumandan mesela hala sorguluyorum kendi kendime. Neyse efendim, Sonic 0 06 diyecektim ya. Diyorum ya ben yorgunum. Şeyim var. Zaten alerjim var. Şu an kafam 1 milyon. O yüzden böyle dediğim gibi saçma sapan şeyler söyleyebilirim. Kafanıza takmayın. Neyse efendim. Sonic GT'nin Metal Sonic oynanışı da bu kadardı. Bir dahaki bölümde Klasik Sonic'le oynayacağız. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere o zaman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.